Nagehan Alçı demiş ki işte evli olmayana iş verilmesin mi diyorsunuz diyor. Destici de diyor ki bunun bir çarpıtma olduğunu savunuyor. Ya konuşmanız var Sayın Destici. Yani birebir konuşmanız var bununla ilgili olarak. Yani Nagehan Alçı da bunu söylüyor. Hatta tartışmaya Ferhat Murat da dahil oluyor. Destici de canlı yayında Nagehan Alçı için. Onun zaten genel karakteristik özelliği çarpıtmak.
Çarpıtıyorlar. Benim söylediğim
Ne dediniz?
Nagehan da çarpıtıldı.
Ne dediniz?
işe alım, o onu zaten e, genel karakteristik özelliği. Yani Nagehan Alçı'nı çarpıtmak. Efendim, <laughs> tabii.
Ben çarpıtıyor muyum? Sayın Genel Başkan, ne yaptınız?
Her zaman şu söylenir. Yani benim aldığım tedrisatta bu böyle arkadaşlar. Gazetecilik tedrisatında. E, siyasetçiyle gazeteci, sunucu, spiker, her ne diyorsanız bize mutlaka bir çizgi olmalı arada. Yani o çizgiyi kaçırdığınızda aslında tırnak içinde siz işte siyasetçinin çıkarı için bile isteye bir şey yaptığınızda ya da siyasetçi e, bir gazeteciyi, televizyoncuyu kendisi için bir yere çıkardığında da bu çizgi aşılıyor. Hiç eleştirmediğiniz noktaya geldiğiniz zaman da bu çizgi aşılıyor. Gazetecilik niçin var? Televizyonculuk niçin var? Bu programlar niçin yapılıyor? Çok ayıp yani. Hani bu diyalog Türkiye'de siyaset-medya ilişkisinin yerini, hangi noktada olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Ben bir siyasetçiye de bir kadına, bir kadın gazeteciye böyle yaklaşmasını hiç etik ve doğru bulmadığımı da e, aktarmak istiyorum.